Toplum kutuplaşıyor mu? Farklı görüşler bir arada yaşayabiliyor mu? Son yıllarda Türkiye'nin en çok tartışılan konularının başında bu sorular geliyor aslında. Biz de bugün Tuzlalı vatandaşlara sorduk. Türkiye'de bir kutuplaşma olduğunu düşünüyorlar mı? İşte vatandaşların bu sorularımıza verdikleri cevaplar.
Var.
Neden?
İkiye bölündü çünkü siyasilerin ayırtması son birbirlerine düşürmesi sonucunda.
Kutuplaşma ne, birleşme var bence. Beni etkiliyor tabii. Çok seviniyorum böyle güzel gitmesine.
İnsanlar birleşti diyorsun.
Tabii. Bir noktada birleşiyoruz artık.
Tabii ki var kutuplaşma. Ama o kutuplaşmanın oluş nedenleri çok politik konular.
Kutuplaşma tabii ki var.
Türkiye'de her alanda kutuplaşma var. Yani baktığınız zaman kutuplaşmanın olmadığı hiçbir yer yok.
Bu kutuplaşmayı en çok hangi konularda hissediyorsunuz?
Siyasal alanda çok büyük bir kutuplaşma var. Yani siyasilerin bunu ortak paydada eritmesi lazım.